İshak Polat Kart Dinleme, Sayın Valim vatandaşların yakınlardan bilgi almak isterken sıkıntı.
Bilgiye.
Bizi oraya yönlendirdi. Biz gittik görüştüğümüzde hem bize çok nezaketsiz bir şekilde davrandı.
Bu nasıl bir konuydu?
Arkadaşımız bilgi getirecek size.
İnsanlarımızın, vatandaşlarımızın can güvenliği kadar mal güvenliğini sağlamak da bizim görevimiz. Hırsızlık olaylarında çok iyi gelişmeler var. Alınan tedbirler, bu konuda vatandaşlarımızın da gösterdiği duyarlılık sayesinde son bir yıl içinde %30'un üzerinde bir azalma görüyoruz hırsızlık olaylarında. Özellikle evden hırsızlık olayları %32, iş yerinden hırsızlık olaylarında %31, oto hırsızlığı, motosiklet hırsızlığı gibi araç hırsızlıklarında %26 gibi iyileşmeler var, azalmalar var. Tabii aranan kişilerin yakalanması konusu, hapis cezası olan ve son bir yıl içinde yakalanan kişi sayısı 8419. %44'lük yakalama oranımız artmış. Farklı sebeplerle aranan kişilerde ise oran daha yüksek. Bu kişilerden de 8035 kişiyi yakalayıp ilgili mercilere, adli mercilere teslim etmiş kolluk birimlerimiz. Oran %73. Bir yıl öncesine göre artış sayımız. Bugün 27 Eylül, ay henüz bitmedi. 466 hapis cezasıyla aranan kişi yakalanmış vaziyette Şanlıurfa'da. Emniyet ve jandarmamız tarafından. İfadesine başvurulmak üzere ve diğer sebeplerle aranan ve yakalanan kişi sayısı ise 1738. Bunlar çok yüksek rakamlar. Tam 30 kişi kasten öldürme suçundan aranmakta olup bu ay içerisinde yakalanmış vaziyette. 30 cinayet zanlısını jandarmamız, emniyetimiz yakaladı. Uyuşturucu konusunda rakamlarımız artık 2 kat, 4 kat, 5 kat arttı. Skunk maddesinde en çok ilimizde trafiği yoğun olan 1 ton 336 kilodan 2 ton 709 kilograma çıkmış yakalanan uyuşturucu miktarı. %103 artış. Metamfetamin 54 kilodan 169 kiloya çıkmış. Bonzai 2 kilogram 613 gramdan 14 kiloya çıkmış. Kokain 100 gramdan 700 grama çıkmış. %600'lük bir artış. Kaptagon denilen madde 135 bin adetten 415 bin adede çıkmış. 1694 kişi gözaltına alınırken bir önceki sene, geçtiğimiz yıl ise 2032 kişi %20'lik bir artışa tekabül ediyor. Gözaltına alınmış. Yine bir önceki dönem tutuklanan kişi sayısı 694 iken Bu yıl ise 849 kişi tutuklanmış. Bu da %22'lik yine bir artışı göstermekte bize. Son derece sevindirici sonuçlar. Planlı çalışmalarımız, projeli çalışmalarımız narkotik konusunda bir önceki dönem 128 çalışma yapılmışken geçtiğimiz yıl bu sayı 167'ye çıkmış, %30'luk bir artış söz konusu. Yakalanan terör örgütü mensubu %41'lik bir artışla, gözaltına alınan kişi sayısı %41, tutuklanan kişi sayısında ise 258 olarak görülüyor. Bir önceki dönem 208, %24'lük bir artış görülmektedir. Göçmen kaçakçılığıyla mücadele, operasyon sayıları bir hayli yükselmiş. Bir önceki dönem 431 iken geçtiğimiz yıl 948'e çıkmış. %121 artış söz konusu. Yakalanan düzensiz göçmen sayısı, değerli arkadaşlar, 2318'den 2996'ya yükselmiş. Bir önceki dönemin sayısı 291 iken geçtiğimiz yıl 398 olan bir sayıyla karşı karşıyayız. Ama sayısında ise daha güzel bir sonuç var. 137 olan rakam 210'a yükselmiş. Silah kaçakçılığıyla mücadele. Operasyon sayısı 97'den 153'e çıkmış. İşlem yapılan kişi sayısı %38 artarak 176'dan 243'e yükselmiş. Tutuklanan kişi sayısı ise %52'lik bir artışla 31'den 47'ye yükseliş göstermiş. Ele geçirilen silah mühimmat konusunda da %100 ile %50 arasında artışlar söz konusu. Toplam trafik kazası sayımız %2 düşmüş son bir yılda. 4430'dan 4341'e gerilemiş. Ölümlü trafik kazası sayımızda ise %2'lik bir artış var. 52'den 53'e çıkmış. Ölü sayısı ise 73'ten 62'ye gerilemiş. %15'lik gerileme söz konusu. Trafik para cezası uygulanan araç sayısında ise 175 binden 427 bine giden bir yükseliş var. %150 civarında bir artış. Trafikten men edilen araç sayısı 6037 iken önceki dönem, bu dönem 16.985 araç trafikten men edilmiş. Ceza yazılan motosiklet sayısı 11.686'dan 47.000'e yükselmiş. Men oranı ise yükselme oranı trafikten men edilen motosiklet ve benzeri araç sayısı 4472. 25 Temmuz'dan itibaren ilimizin bazı güzergahlarında ortalama hız tespit sistemleri devreye girdi. İlimiz genelinde ayrıca trafik istasyonlarımızla birlikte 6 radar aracı ve bir mobil araç vasıtasıyla hız kontrolü yapılıyor. 1 Eylül'den itibaren bugüne kadar 16.252 sürücüye emniyet bölgesinde bu rakam 16.252.
2 sürücü 43 milyon 206 bin Türk lirası trafik cezası uygulanmış. 940 araç, şimdi rakama yine dikkat çekiyorum. Sadece emniyet bölgemizde 940 araç trafikten men edilmiş durumda. 2 gün önce Birecik'te yine bir vatandaşımız yorgun mermi göğsüne saplandı. Hafif şekilde yaralandı ama geçmişte biliyorsunuz bu hususlarda çok kötü örnekler yaşadık. Yeni başlattığımız başka bir uygulama da iş yerlerinin gürültü oluşturması. Yani bu biliyorsunuz müzik yayınlarının belli bir desibelin ses seviyesinin üzerine çıkmaması gerekiyor. Bu yerlerde ses yalıtımı yapılması gerekiyor. Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Müdürlüğümüzün uhdesinde bulunan gürültü ölçümlerini geçtiğimiz hafta itibariyle başlattık. Düzenli ve etkili şekilde aralıksız bu denetimlerimiz devam edecek. Polisimiz de destek veriyor.
Bizi oraya yönlendirdi. Biz görüştüğümüzde.